Başkanım, Sercan Yıldırım konusu ciddi mi? Planla ilgili hiçbir şey yok. Zaten Sercan sakatmış. Açıldığı zaman başkanımız yardımcı oluruz dedi. İstediğimiz oyuncu olunca. Bursaspor Kulübü bizim altyapıda bir oyuncumuz var. Kaleci. on dört yaş grubunda. Tamam. Ali Başkan onu istedi. Yani ikinci başkan onu istedi. Ama bizim şimdi transfer Sercan geç. Bir de bu alt gruplarda bu sene akademi liginde biz büyük takımlarla eşleştik. Aynı gruptayız. Fenerbahçe, Galatasaray. Onun için şimdi alttan da kimseyi veremiyoruz yani şu anda. Alttan veremiyoruz. O yüzden
Başkanım neler diyelim iki bire? Neler diyelim iki bire?
iyi bir başlangıç. Hep böyle olsun inşallah. Arkası da böyle gelir diye düşünüyorum. Ben seyirciyi çok beğendim bugün.
Ben Afyon'da da seyrettim. Afyon'da da seyrettim.
Seyirciyi de takımı da çok beğendim. Seyircilere de on üzerinden on veriyorum bugün.
Evet.
Aynı desteği bekliyorum.
Seyirci de.
Seyirci takımı da çok beğendim. Hepsine teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam ve güzel bir sezon açılışı yaşattılar bize.
Teşekkür ederim başkanım.